Sosyal Hocası Mustafa kanalımdan herkese selamlar. Bu videomuzda altıncı sınıf beşinci öğrenme alanı üretim, dağıtım ve tüketim ünitesini işleyeceğim arkadaşlar. Birinci kazanımımız kaynaklarımız kazanca dönüşür. Önce doğal kaynağı bir tanımlayalım. Doğal kaynak insan eli değmemiş, doğada Allah tarafından yaratılmış kaynaklara doğal kaynaktır. İşte peri bacaları, Manavgat Şelalesi gibi örnekleri verebiliriz. Doğal kaynaklarımız temelde beş gruba ayrılır. Topraklar, sular, madenler, ormanlar ve turizm. Şimdi bunları tek tek inceleyeceğim. Topraklarımız sanayide ham madde olarak kullanılır, tarımda kullanılır ve hayvancılıkta kullanılır. Ham madde olarak seramik, fayans, kiremit, tuğla, çimento üretiminde kullanılmaktadır. Ülkemiz topraklarının yüzde yirmi yedi buçuğu yaklaşık tarım alanıdır. Tarım verimli toprakların bulunduğu alanlarda, kıyı ovalarda, sulak yerlerde yapılmaktadır. Ülkemizde hayvan yetiştiriciliği de önemli bir faaliyettir. Makilerin yani kısa boylu ağaçların olduğu Akdeniz ikliminde kıl keçisi, yine karasal iklimin bitki örtüsü olan bozkır alanlarda koyun, yine gür çayır alanlarda da büyükbaş hayvancılık yapılmaktadır. Dut ağacının olduğu yerlerde de ipek böcekçiliği yapılmaktadır. Bursa ve civarını örnek verebiliriz. Çünkü ipek böceği dut ağacından beslenerek koza üretmektedir. Yine büyük şehirlerin yaygın olduğu yerlerde de kümes hayvancılığı yapılmaktadır. Beyaz et tüketiminde şehirler kalabalık olduğu için buralarda kümes hayvancılığı gelişmiştir. Çiçekli bitki ve çam ormanlarının olduğu yerlerde de arıcılık yapılmaktadır. İşte arıcılıkla, ballarıyla ünlü Rize Anzer balları, yine Erzurum, Kars, Muğla gibi yerlerde arıcılık faaliyetleri yapılmaktadır.
Türkiye hayvancılık haritasına bakacak olursak işte Karadeniz'de küçükbaş hayvancılık, arıcılık, kısmen büyükbaş hayvancılık yapılmaktadır. Yine Marmara bölgesinde büyükbaş hayvancılık, küçükbaş hayvancılık ve Bursa Karacabey'de de at çiftliği vardır. Devlet üretim çiftliği, buralarda da bu yapılmaktadır. Ege bölgesinde yine küçükbaş hayvancılık ve Muğla'da arıcılık yapılmaktadır. Antalya bölgesinde az önce söylediğimiz gibi kıl keçisi, küçükbaş hayvancılık ve kısmen arıcılık yapılmaktadır. Yine Doğu Anadolu bölgesinde büyükbaş hayvancılık, Erzurum Kars civarında arıcılık yapılmaktadır. İç Anadolu bölgesine geldiğimiz zaman da büyükbaş hayvancılık, küçükbaş hayvancılık, koyun ve keçi yetiştirilmektedir. Tarımı destekleyen kuruluşlara bakacak olursak Türkiye Cumhuriyeti Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı başta olmak üzere Atatürk Orman Çiftliği, burada Atatürk tarafından kurulan bu çiftlikte kaliteli ürünler yetiştirilmektedir ve pazarlanmaktadır. Yine Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü TİGEM, yine Toprak Mahsulleri Ofisi, köylünün elindeki buğday ve diğer pirinç gibi diğer ürünleri alarak köylüye destek veren, üreticiye destek veren bir kuruluştur. Yine Ziraat Bankası kredi veren bir kuruluştur. Tarım Kredi Kooperatifi mazot desteği ve kredi veren bir kuruluştur. G A P İdaresi Başkanlığı Güneydoğu Anadolu Projesi sulama faaliyetlerinde destek olmaktadır. Yine Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü barajlar kurarak tarımı desteklemektedir. Ziraat odaları ve meslek örgütleri tarıma çeşitli alanlarda tohumculuk, gübreleme, maddi destek, mazot desteği gibi hizmetler sunmaktadır. Tarımda verimi artırmak için devletimiz ve çiftçilerimiz bazı önlemler almaktadır. İşte e, toprağı gübreleme, sulama, ilaçlama, tohum ıslah çalışmaları, yani kaliteli tohumla ekim yapılması ve bunların pazarlanma imkanlarının artırılması modern tarım yöntemlerindeki yapılan önlemlerdir. Bunlar içinde tabi bilinçsiz yapılan anız yakılması, yani buğday, arpa gibi tahılların kalıntılarına biz anız diyoruz. Bunların bilinçsizce yakılmasındaki uygulamalarla toprağa zarar vermektedir ve aynı zamanda yangınlara sebep olmaktadır. Çünkü bu anız yakılmasıyla hem canlılar ölmektedir hem de topraktaki mineraller yok olmaktadır. Sularımız, Türkiye'miz biliyorsunuz üç tarafı denizlerle çevrilidir. Üç tarafı denizlerle çevrili yere biz yarımada diyoruz. Ülkemizde Deniz ulaşımı önemlidir. İşte ülkemizdeki iki boğazdan İstanbul ve Çanakkale boğazları Karadeniz ve Akdeniz'deki ulaşımı sağlamaktadır. Yine İstanbul, İzmir, Mersin, İzmit, İskenderun, Hatay ve Ereğli, Zonguldak önemli limanlarımızdandır. En büyük ihracat limanı ise İzmir limanıdır. Güneydoğu Anadolu Projesi yani GAP projesi kısaltması Siirt, Diyarbakır, Antep, Adıyaman, Kilis, Batman, Mardin, Şırnak ve Şanlıurfa gibi dokuz tane ili kapsayan bir projedir. Bu bölgede su kaynaklarını özellikle de Fırat ve Dicle nehirlerini kullanarak, çünkü bu bölgenin en büyük sorunu su olduğu için bu GAP projesi yapılmıştır. Bu nehirler kullanarak sosyal, kültürel, ekonomik ve çevresel gelişmeler yaşanmıştır. Bu proje Cumhuriyet tarihinin en önemli, en büyük projelerindendir. Deniz, göl ve akarsularda su ürünleri elde edilmektedir. Balık avcılığı en çok Karadeniz bölgesinde yapılmaktadır. Karadeniz deyince de aklımıza gelecek balık türümüz nedir? Hamsidir. Ülkemizde yine su sporları yapılmaktadır. Çoruh Nehri üzerinde yapılan su sporları mevcuttur. Ayrıca başka yerlerde de su sporları yapılmaktadır. Denizli, Balıkesir, İzmir, Afyonkarahisar, Ankara illerimiz ve ilçelerinde sıcak su kaynakları vardır. Bunlara biz kaplıca ya da diğer adıyla ılıca adını veriyoruz. Bunlar hastalıkların tedavisinde ve ısınmada kullanılmaktadır. Ülkemizde en fazla güneşi gören, yani güneşlenme süresi en fazla olan bölgemiz Akdeniz'dir. Güneşlenme fazla olduğundan dolayı da burada deniz turizmi gelişmiştir. Ülkemizdeki akarsularda barajların üzerine hidroelektrik enerji üretimi üretilmektedir. Ülkemizde hidroelektrik potansiyeli en yüksek olan bölge Doğu Anadolu bölgesidir. Çünkü Doğu Anadolu'da yükseltiden dolayı suyun hızlı akması gerekiyor ki burada elektrik enerjisi üretebilsin. Buradaki yükseltiden dolayı da en fazla hidroelektrik potansiyeli Doğu Anadolu'dadır.
Madenlerimize bakacak olursak Türkiye maden üretiminde yüz otuz iki ülke içinde yirmi sekizinci sıradadır. Üretilen maden çeşitliliğinde de onuncu sıradadır. Dünyada ticareti yapılan doksan çeşit madenden yetmiş yedisi Türkiye'de bulunmaktadır. Ülkemizde çıkarılan demir işte Malatya, Sivas civarında, yine Muğla tarafında krom, Karadeniz'de bakır, yine Antalya, Akseki, Seydişehir civarında boksit yani alüminyumun ham maddesi ülkemizde çıkarılan önemli madenlerdendir. Ülkemizde maden ve taş ocakları kaynaklarını aramak, bulmak ve işletmeye uygun olup olmadığını tespit etmek amacıyla Mustafa Kemal tarafından Maden Tetkik Arama yani kısa adıyla M T A kurulmuştur. Günümüzde de aktif olarak faaliyetlerine maden aramaya devam etmektedir. Yeraltı kaynakları sanayide ve enerji üretiminde kullanılır. Taş kömürü demir çelik sanayisinde özellikle linyit termik santrallerde, petrol, doğalgaz yine enerji üretiminde ham madde olarak kullanıldığı için bunlara enerji kaynağı da denmektedir. Dünyada bor madeninde ülkemiz birinci sıradadır. Bu bor madeninden işte uçak yakıtı, dezenfektan, temizlik ürünleri üretilmektedir. Ayrıca ülkemizden saf olarak da başka ülkelere ihraç edilmektedir. Bazı önemli madenlere ve çıkarıldığı yerlere bakacak olursak petrol tamamı Güneydoğu'dan çıkarılır. İşte nereden? Batman, Adıyaman, Siirt ve Diyarbakır gibi yerlerden çıkarılır. Kimya sanayinde, plastik üretiminde, izolasyonda, kaplamada, ulaşım araçlarında kullanılmaktadır. Yine taş kömürü ülkemizde sadece Zonguldak'ta çıkarılmaktadır. Demir çelik sanayisinde madenler eritmede kullanılır. Doğalgaz Kırıkkale ve Mardin'de çıkarılmaktadır. Ülkemizde az çıkarılan ve ithal edilen madenlerdendir. Konut ısıtmasında, elektrik üretiminde ve sanayi tesislerinde kullanılmaktadır. Linyit yine Kütahya ve Kütahya'nın Seyit Ömer'i'de, Manisa, Manisa'nın Soma ilçesinde, yine Muğla'nın Yatağan'da, Kahramanmaraş, Elbistan'da linyit çıkarılır. Konutların ısıtmasında termik yani elektrik üreten santrallerin enerji üretiminde kullanılmaktadır.
Ormanlarımıza bakacak olursak ülkemizde faaliyet gösteren Erozyonla Mücadele, Ağaçlandırma ve Doğal Varlıkları Koruma Vakfı TEMA erozyonla mücadele etmektedir. Kısa adı TEMA'dır. Yine ülkemizin yaklaşık yüzde yirmi yedisi ormandır. En fazla orman Karadeniz bölgesindedir. En az orman ise Güneydoğu Anadolu bölgesindedir. Ormanlardan yakacak kereste yani mobilya, ilaç, gıda, kozmetik, arıcılık ve kağıt sanayisinde kullanılmaktadır. Ormanların faydalarına bakacak olursak sel, heyelan yani toprak kayması, erozyon yani toprak aşınmasını önlemektedir. Yani üç tane doğal afet ormanlar artırılarak giderilebilmektedir. Yine canlılar için oksijen kaynağıdır ormanlar. Yine iklimi dengeleyerek aşırı ısınma ve soğumayı önlemektedir. Yani bir katalizör görevi görmektedir. Yine hava kirliliğini önlemektedir. Çünkü karbondioksit oranını kendi içine hapsederek hava kirliliğini önlemektedir. Yine milli park, eğlenme ve dinlenme yeridir. Ormanlar insanların piknik yaptığı, dinlendiği, eğlendiği yerdir. Orman yangınlarının en çok görüldüğü bölgeler ise Akdeniz ve Ege bölgeleridir. Burası sıcaklıktan dolayı ve orman çokluğundan dolayı en fazla burada görülmektedir. Türkiye orman haritasına bakacak olursak Karadeniz yüzde yirmi beş oranıyla ilk sıradadır. Güneydoğu Anadolu yüzde üç ile en son sıradadır. Karadeniz'den sonra yüzde yirmi dört ile Akdeniz bölgesi ikinci sıradadır. Ege bölgesi üçüncü sıradadır. Marmara bölgesi dördüncü sıradadır. Beşinci sırada Doğu Anadolu bölgesi gelmektedir. Altıncı sırada İç Anadolu, en son sırada da Güneydoğu Anadolu bölgesi bulunmaktadır.
Turizm kaynaklarımıza bakacak olursak doğal ve tarihi değerleri bakımından oldukça zengindir ülkemiz. Yabancı turist sayısı bakımından da dünyada altıncı sıradadır. Sağladığı gelirler sebebiyle turizme ülkemizde bacasız sanayi, yani fabrika olmadan para kazandıran anlamında bacasız sanayi denilmiştir. Ülkemizde güneşlenme süresi oldukça fazladır ve Akdeniz'de en fazladır. Ondan dolayı da buralarda Ege ve Akdeniz kıyılarında turist çeken yerler çok fazladır. Yine Pamukkale travertenleri Denizli'de, beyaz travertenler yine dünyada eşine rastlanılmayacak kadar güzel turizm merkezidir. Yine Kapadokya, Nevşehir'de doğal güzelliğiyle dikkat çeken bir yerdir. Bölgede bulunan peri bacaları, mağara evler, yeraltı şehirleri, müzeler milyonlarca hem yerli hem de yabancı turist çekmektedir. Turizm kaynaklarını doğal turizm kaynakları ve beşeri turizm kaynakları, yani insanların oluşturduğu turizm kaynakları olarak ikiye ayırabiliriz. Doğal turizm kaynakları doğal etkenlerle Allah tarafından oluşan kaynaklardır. Bu kaynakların görsel güzelliği vardır. Yine kaplıca gibi sağlığa etkisi vardır. Dinlendirme özellikleri bulunmaktadır. Beşeri turizm kaynakları ise insan yapımı ya da insanın doğayı değiştirmesiyle oluşmuştur. Genellikle tarihi değeri olan kaynaklar merak uyandırmaktadır. İkinci kazanımımız dünyamıza sahip çıkalım. Burada enerji kaynaklarından bahsedeceğiz. Enerji kaynakları yenilenebilir, tükenmeyen enerji kaynağı, yenilenemeyen ya da tükenebilen fosil enerji kaynakları olarak ikiye ayrılır. Yenilenebilir enerji kaynakları kendilerinden yeni bir enerji üretilen, kısa sürede oluşan enerji kaynaklarıdır. Yenilenebilir enerji kaynaklarına bakarsak güneş, rüzgar, su, dalga, biyoenerji, jeotermal enerjidir. Bunlardan elektrik enerjisi ve ısıtmada yararlanılmaktadır. Yenilenemeyen, tükenebilen ya da fosil enerji kaynakları ise kısa sürede yenilenemeyen, uzun süre alan ve e, kullanıldıktan sonra ömrü biten kaynaklardır. Petrol, doğalgaz, uranyum, toryum, taş kömürü, lignit gibi enerji kaynaklarıdır.
Ülkemizde en çok kullanılan enerji kaynakları petrol ve doğalgazdır. Doğalgaz ve petrol ülkemizde az olduğundan dolayı büyük bir kısmı ithal edilmektedir. Yani satın alınmaktadır başka ülkelerden. Bu da ülkemizin dışarıya bağımlı olduğunu göstermektedir. Günümüzde doğalgaz ve petrol bakımından yeni araştırmalar yapılmaktadır. Ne kadar çok doğalgaz ve petrol çıkarsa ülkemizin dışa bağımlılığı azalacaktır. Ülkemizin birçok yöresinin rüzgar gücü potansiyeli yüksektir. Yılın çoğunda rüzgarın etkisinde kalan Trakya'da, Marmara'nın güney kıyılarında, Ege Denizi kıyılarında, Akdeniz kıyılarında, Sinop ve çevresinde rüzgar potansiyeli dikkat çekmektedir. Bu rüzgar potansiyellerinden rüzgar gülleri kurularak elektrik enerjisi üretilmektedir. Ülkemizin batısında yer alan Denizli, Afyon, Uşak gibi illerde ise bulunan doğal kaynaklar önemli potansiyele sahiptir. Yine Denizli'de Sarayköy ilçesinde jeotermal tesislerde elektrik üretimi yapılmaktadır. Aynı zamanda ısınmada da kullanılmaktadır. Doğal kaynakların bilinçsizce kullanılması kuraklık, hava kirliliği, su kirliliği, gıda yetersizliği, küresel ısınma gibi sorunlara sebep olmaktadır. Yaşanan bütün sorunlar insanları, doğayı ve hayvan yaşamını olumsuz olarak etkilemektedir. Örneğin küresel ısınma sonucunda dünyada buzullar erimektedir. Buzullar eridiği için de kutup ayılarının neslinin tükenmesi durumu ortaya çıkmıştır. Kuraklık sebebiyle birçok insan açlık ve kıtlık tehlikesiyle karşı karşıya kalmıştır. Bu tehdide karşı insanlar başka yerlere göç etmek zorunda kalmıştır. Üçüncü kazanımımız bir projem var. Ülkemizde birçok medeniyetin kurulduğu bir coğrafyada bulunmaktadır.
Coğrafi ve tarihi özellikleri bakımından ülkemiz zengin olduğundan dolayı bu potansiyelin ön plana çıkarılması gerekmektedir. Ülkemizin kalkınması ve gelişmesi için bizlere de büyük görevler düşmektedir. Bunlardan birisi de proje yapmaktır. Proje yaparak hem kendimize fayda sağlarız hem ülkemizin kalkınmasına ve yatırımların artmasına fayda sağlamış oluruz. Proje yaptığımız zaman turist sayısı ve turizme de katkı sağlamış oluruz. Böylece bölgelerimize yatırım ve pazarlama imkanları da arttığından dolayı şehir ve bölgelerde de iş imkanları artacağından dolayı ülkemiz gelişmiş olur. Dördüncü kazanımımız vergilerimizle aydınlık yarınlara. Vergi ödevi anayasanın yetmiş üçüncü maddesinde herkes kamu giderlerini karşılamak üzere mali gücüne göre vergi ödemekle yükümlüdür dediğinden dolayı kamu gideri devlet gideri olmaktadır ve insanlar herkes aynı vergiyi vermiyor. Mali gücüne yani ekonomik gücüne göre vergi ödemektedir. Mustafa Kemal de bir sözünde askerlik nasıl bir vatan borcu ise vergi de vatandaşlık görevi borcudur diyerek verginin öneminden bahsetmektedir. Zaten vatandaşın görevlerinden en önemlileri kanunlara uymak, vergi vermek, askerlik yapmak, seçme ve seçilme hakkıdır. Vergi çeşitlerine bakacak olursak katma değer vergisi kısa adıyla K D V alınan ürünlerin fiyatı üzerinden alınan paradır. Bireyler fiş ya da fatura alarak iş yerleri fiş ve faturaya yansıtılan vergiyi devlete ödediği için biz buna dolaylı yoldan ödenen vergi diyoruz. Aldığımız ürünlerden o iş yeri bizden almış oluyor. Onu da sonra devlete ödediği için dolaylı vergi oluyor. Kurumlar vergisi, kamu kurumları yani devlet kurumları, şirket, kooperatif, dernek ve vakıflara ait kazançların vergisidir. Emlak vergisi, emlak demek ev demektir. Yani ev vergisi ev sahibi olan insanların ödediği vergidir. Yine motorlu taşıt vergisi kısa adıyla M T V, motorlu kara taşıtları, uçak ve helikopterler için ödenen vergidir. Özel tüketim vergisi kısa adıyla Ö T V, lüks ürünlerden alınan vergilerdir. İşte cep telefonu aldığımızda, otomobil aldığımızda akaryakıt ürünlerinde ödediğimiz vergidir. Vergi vermek bir vatandaşlık görevidir.
Verilen vergilerle ihtiyaç olan hizmetler, ulaşım yani yol yapımı, eğitim, iletişim, sağlık, güvenlik gibi hizmetler devlet tarafından sunulmaktadır. Yine vergileri Gelir İdaresi, Maliye Bakanlığı'na bağlı Gelir İdaresi Başkanlığı'nın internet adresi olan w w w nokta gib nokta gov nokta t r adresinden de ödenebilmektedir. Beşinci kazanımımız nitelikli insan güçlü Türkiye. Önce nitelikli insanın tanımını yapıyoruz. İlgi, istek ve yetenekleri doğrultusunda iyi eğitim alarak kendini geliştiren, yetiştiren, ülkesine katkı sağlayan insanlara biz nitelikli insan diyoruz. Nitelikli insanların bazı özellikleri vardır. Yeniliklere ve gelişmelere açıktır. İşinde başarılı olur, üretken olur, işini iyi yapar, eleştirilere açık olur, çevresindekilere örnek olur, zamandan, enerjiden, malzemeden, emekten tasarruf eder, az zamanda az enerjiyle çok iş yapar, alanında uzmandır. Ülkelerin nüfus özellikleri ekonomik yapısına önemli bir etkendir. Genç nüfusa sahip olan ülkelerin ekonomik potansiyeli oldukça yüksektir. Genç nüfusu nitelikli olarak yetiştirebilen ülkeler hızla kalkınır, ekonomisi gelişir. Bu amaçla da ülkemizde son yıllarda önemli çalışmalar yapılmıştır. Bunlardan bazılarını sayacak olursak, üniversite sayısının eğitime verilen desteğin artırılması bunlara verilecek örneklerdendir. Nitelikli insan tanımını yaptığımıza göre birkaç nitelikli insan örneği vermek istiyorum. Zihni Derin ülkemize çay bitkisini getiren, yani Karadeniz'e çayı kazandıran ziraat mühendisidir. Çok önemli bir nitelikli insandır. Yine Muhsin Ertuğrul Çağdaş Türk Tiyatrosu'nun kurucusudur. Yine Ahmet Adnan Saygun Ulusal Türk Müziği'nin kurucusudur. Aynı zamanda bestecisidir. Yine ilk cerrahi beyin ameliyatını yapan Profesör Gazi Yaşargil de nitelikli insana verilebilecek örneklerdendir. Daha bunları çoğaltabiliriz. Altıncı kazanımımız mesleğimi seçiyorum. Önce mesleğin tanımını yapalım. Meslek bir kişinin geçimini sağlamak için sürekli yaptığı iştir. Meslek seçerken bazı dikkat edilmesi gereken unsurlar vardır. Bireyin yeteneklerini belirlemelidir. Yani yeteneklerine uygun olmalıdır. İlgi alanlarına uygun olmalıdır. İlgi alanlarını keşfedip ona göre meslek seçmelidir. Kişilik özellikleri ortaya konmalıdır. Yani yükseklik korkusu olan birinin pilot olamayacağı gibi kişilik özellikleri önemlidir. İlgi duyduğu meslekler incelenmelidir. Mesleki tercihine göre gereken eğitim araştırılmalıdır. Her mesleğin alacağı eğitimin süresi ve Özellikleri farklıdır ve insan sevdiği, ilgi duyduğu mesleği yapmalıdır. Yine meslek seçimini etkileyen faktörler ilgi ve yetenekler, istekler, cinsiyet ve fiziksel özellikler, yani güç ve cinsiyet, kadın erkek durumu bazı mesleklerin seçimini etkilemektedir. Yine aile ve çevrenin etkisi, motivasyonu meslek seçimini etkiler. Meslek hakkında bilgi sahibi olmak da yine meslek seçimini etkilemektedir. Orta öğretimi bitiren bir kişinin tercih ettiği üniversite meslek seçiminde etkilidir. Örneğin mimar olmak isteyen bir kişi ilk öğretim ve orta öğretim bitirdikten sonra mimarlık fakültesinden mezun olması gerekir. Yine avukat, hakim, savcı olmak isteyenin hukuk fakültesinden mezun olması gerektiği gibi. Yine halk eğitim merkezleri Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı, bunlara biz yaygın eğitim merkezi diyoruz. Çünkü halka açık olduğundan, sürekli eğitim verildiğinden dolayı bunlara biz yaygın eğitim merkezi adı veriliyor ve yerel birimler aracılığıyla halka meslek eğitimi veren kurumlar bulunmaktadır. Bunlardan G A P projesine, yani Güneydoğu Anadolu projesine, Güneydoğu'daki sulama projesidir bu. Bunlara bağlı olarak çok amaçlı toplum merkezi, yani kısa adıyla ÇATOM, özellikle kadınlara meslek öğreterek meslek sahibi iş bulmalarını sağlamaktadır. Yine Konya Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı olan Konya Meslek Edindirme Kursları KOMEK yine bunlara verilebilecek örneklerdendir. altıncı sınıf beşinci ünite üretim, dağıtım, tüketim ünitesi özetini tamamlamış olduk. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar dilerim. Hoşça kalın arkadaşlar.